Evet, hoş geldiniz sevgili dostlar. Şimdiden söyleyeyim. İyi seyir. Abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınız benim için önemli. Yorum atmayı unutmayınız. Tek tek bütün yorumlarınızı okuyacağım ve beğenilerinizle kendimi ortaya çıkaracağım. Bu benim Avrupa hesabım. Yani ben de yeni video çekmeye başladım. Bu benim ikinci veya üçüncü videom. Neyse, ben direkt videoya geçeyim. Evet arkadaşlar, bu Avrupa serverındaki hesap. Kanada serverındaki hesap. Avrupa serverı ile Kanada serverını karşılaştıracağız. Şu an Kanada serverındayım. Şu an bakın benim diğer şey gözükecek mi buradan? ID'yi ezbere biliyordum da buradan gözükecek mi? Yok. Bu başka bir şey. Neyse. Şimdi ben direkt etkinliklere geçiyorum. Hiç uzatmadan direkt mağazadan başlayayım. Evet arkadaşlar. Aynı indirimde. Bizde yine farklı veya aynı geliyor. Bazen çoğunlukla evet farklı geliyor ama elmas olarak aynılar. %50 bizde de indirim veriyorlar. Buradaki elmaslar da aynı. Buradaki aynı. Buradaki kutuların elmasları da aynı. <coughs> Bu 750. Bizde 1000 falan ne? Bizde de böyle 1500 ama indirim gelmiş galiba. Neyse, bu biz bunda evet. Bu bizde yok mesela. Bu kutu yeni gelmiş tazeliğine göre. Belki ileride bizim güncellemeden sonra gelebilir. Ama çoğunlukla şöyle bu kutuda bunlar aldıkları zaman bunlar geliyor yani. Elbise falan vermiyor. Çoğunlukla bunlardan attıkları için biraz zor çıkıyor. Bu da idare eder. Bunlardan isminin baş harflerini bulduktan sonra koydu ama güzel oluyor. Mesela benim ismim Serhat olduğu için S harfi mesela bende var ama koyduğum zaman işte güzel oluyor. İnsanlar tercihine bağlı. Ha mesela geldik. Mesela bu baya güzel. Yeni gelmiş. Bizde yok şu an. Bu Avrupa Kanada serverına yeni gelmiş. Güzel kombin yapılır aslında.
Aslında yani böyle bütün de güzel ama kombin yapsan da güzel olur. Ama çok fena elmas istiyor. 10.000 elmas yetim yani aşırı derece fazla istiyor burada. 11 elmas etmez ya. 11 elmasa gidip başka şeyler 2-3 tane kombin alırsın. Etkinliklerden 10.000 elmasa. Değmez yani 10.000 elmasa ama güzel. Evet, buradaki kıyafetlerin elmasları bizimkiyle aynı. Burada iki tane kostüm veriyor. Kadın erkek, kadın erkek. 1300'e kadın erkek aynı ikisine veriyor galiba. Bizde de aynı ya. Bak bu güzel mesela, bu bizde yok. Bu eski seçkinlerden. Ha, bu eskiden vardı ama kaldılar galiba. Belki de vardır. Etkinlikte çıkmıştı ya. Ben etkinlikte almıştım bunun kırmızısını. Ha, böyle kafa bizde var mı? Pek bakmıyorum ya ama olabilir. Mesela bu eskiden veriyorlardı bunlardan. Bende vardı. Bayağı güzel oluyor ya. Taksana bir değişik değişik duruyor işte. Kendi bot yapmak istiyorsan mesela bunlardan kullanıyorsun. Şu bayağı güzel ya. <laughs> Adamın suratı gibi. Biraz uzun video olacak. Çünkü Kanada serverinin bütün hepsini inceleyeceğim için uzun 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 video olabilir. Aa, bu bizde var mıydı? Karanlık gerilim vardı aynen. İsminden tanıdım ya. Yoksa bazen de buraya güzel elbiseler atıyor ya. Oyun bakın Kanada'da güzel var mı? Güncellemede bazen de güzel atıyor, yok. Aynen. Pek güzel bir şey yok yani. Şöyle gezelim. Tek tıklamıyor. Tıkladım uzun süre. Şöyle yandan bakalım ya. Yok aynen pek güzel yok yani. Bunlara elmas vermeyelim. Mesela bu işte alırsan bunu alırsın. Bu da 400 elmas, biraz fazla. Bu değil de bunun başka bir çeşidi vardı. O burada yokmuş. Onu bayağı kişi kullanılıyor ya. Silah şeylerine gelelim. Aa, adamlar altın alıyor. Ama anonsuz galiba yani. Anonsuz bunlar. <coughs> Yok. Düz bombaymış ya. Bu da pek etkisi yok mu?
Bu biraz güzelmiş. Bir de bu yaprak falan çıkıyor, güllük falan, o da güzel. Katan olarak. Hayır. Abi bu eskiden FF jetonunda veriyorlardı bunu. Şimdi elmas 550 elmas. <laughs> Yani bedavaya alacağın şey burada 550 elmas almak da biraz sıkıntı yani. 500 elmas ama bunu daha iyi yani. Bu da ama 900 elmas değmez. İfadeler hep aynıdır ya. Aynen, şöyle bir baktığın zaman zaten direkt anlıyorsun. Bu da eski ifadelerden. Çantaya bakalım. Aa, bunu ilk kere gördüm. Biraz değişikmiş ya. Bakayım. Bak bayağı büyük duruyor ya. Ben böyle büyük kaba duran çantalar pek sevmiyorum. Ha, bu şey etkinliğinden, tilki etkinliğinden kalan çanta. Bu biraz değişikmiş, bunu ilk kere gördüm. Bu önde vardı. Bu da biraz büyük oluyor ya. Kaba duruyor. Bunu elmas değil de başka bir şeyle FF jetonda mı? Bir şeyle alıyordun onu. Bunu. Ama kart tabi eski zamanlarda alabilir. Bu Kanada Server'da pek bir şey yokmuş ya. Çok az şeyler var. Kaykaylar, paraşütler. Karakterler full altınla alınıyor. Aynen biz de öyle. Full hepsi açık zaten bende. Diğer hesaplarımda. Aynen. Ortaklarda altın alınıyor hep. Bunlar galiba ortak kostümleri mi? Bunlar aynen bunlar kostümmüş. Bunlar ortak, bunlar kostüm diyor. Bunlar niye elmasla kostümmüş. Pek iş yapmıyorum ben ya. Böyle ortak. Aa bak bu bayağı güzelmiş. Böyle bizde bu kadar açık şey yok yani. Seçmeli. Altın alması iyiymiş.
Evet, gelelim sihirli küpe. Sihirli küpte ne var? İşte idare eder. İdare eder. Kötü. Kötü kostüm falan kombin yapsan güzel çıkar belki ama. Kendim bak ben bu hareketi çok seviyordum. Oyuna ilk başladığım zaman bu hareketi bayağı seviyordum. Havalı bir hareket. Kostüm de bayağı güzelmiş. Kombin yapsam bak böyle sade bile güzel bu resmen. Bak işte böyle güzel şeyler verseler bizim sihirli küpede işte vermiyorlar Garena. Ay Garena, duy sesimizi, bize de güzel bir sihirli küp güncellemede şöyle bir kız, bunun kızı erkeği falan gelsin alalım be. Bayağı güzelmiş. Ama işte bizdeki şans. Terlik. Ha. Böyle bir takım. Bizde de böyle ya. Bunu bizde şeyde veriyorlardı. Derece jetonunda veriyorlardı. Bizim sadece derece jetonu aynen. Bu altın otomatta, bunu da buraya vermişler. FF jetonunda bizde altın otomatta bu. Bakalım. Ha, bunun üstü varmış bende. Evet. İşte idare eder. Buradan bedavaya kostüm alırsın, biriktirir. Bu güzel bir şeye benziyor. Bak tamamlayayım. Aynen. Bunun saçını kullanırsın mesela, üstü de kullanırsın ama altta işte biraz, aynen altta güzelmiş. Kombi yapıları bundan bayağı güzel. Bunların arasında şu an en güzeli bu. Bunlar zaten bilindik şeyler ya. Aynen. Bu da eski şeylerden. Eski kostümden. Aynen standart.
İndirim jetonları. Bayağı şey varmış bunda ya, FF jetonda. Bizimkiyle aynı ya. Şimdi gelelim etkinliklere. Şans otomatı mesela. Şans otomatı. Oo. Bu nasıl ifade lan böyle? Değişik. Bak 88 indirim verdi. Bir elmas. Bir elmasım bile yok ama bir çevirem. <laughs> O kadar fakirlik bu hesapta. Bir dakika şöyle bakalım. Kıvılcım. Güzel bir hareketmiş ya. Havalı. Sevdim, gelirse alırım belki. Aynen. Ha, bu etkinlik tarzı bize kalkmıştı. Bu kostüm yeni gelmiş. Bu kel kafalı kullanılır. Kostüm de kullanılır. At eşle idare eder. Pan ayakkabı da idare eder. Kombin yapılır ya. Güzel. Bu yeni yumruk gelmiş galiba, aynen. Bu yeni yumruk. Sesi nasıl? Duyduğunuz gibi. O ne? Yağma kutusu. Havalı. Havalı duruyor aynen. Aslında az veriyor. Yani 4 jetonla kostüm, 3 jetonla yumruk, 2 jeton, 2 jeton topladığı yağma kutusu, birinde de şey, o da kart veriyor. Ödül havuzu da güzelmiş. Katana baya güzelmiş ya. Bu katanayı yeni gördüm ben. Bu da idare eder. Kostüm de nasıl saçla filan kombin yapılır. Saç idare eder ama kombin yapsan güzel çıkarabilirsin belki. Bir de böyle parça parça vermiş. Ha, bu eskiden vardı. Eskiden gelmişti bu.
Çark parçası. Bu ne işe yarıyor? Bazı jeton kulesi etkinliğinde içine her 3 parçada bir ücretsiz çevirme ile çevirmelidir. Değişik. Bu başka bir etkinlik için galiba ya. Ama ödül havuzunda bayağı az şey verir. Bizde olsa bayağı kötü şeyler falan verirler. Bu kadar az olmaz yani. Gelse de güzel şeyler gelir. Oo, bu ne? Groza. Bayağı güzel şeyler vermiş. Güzel etkinlikler gelmiş ya. Katana da havalı duruyor. Katana'yı da sevdim. Elle tutuşu nasıl? İsabet 2, ateş hızı 1. Groza'da hasar önemli. Hasar 2, ateş hızı 1 olsa veya ateş hızı 2, hasar 1 olsa iyi ama isabet 2 kötü ya özellik ama
Görüyorlar.
Ama şekil olarak güzel duruyor. Şimdi sesden dolayı kusura bakmayın. <laughs> Neyse şu an bakalım. Rahatsız olursanız sesten dolayı kusura bakmayın şimdiden. Kostüm yeni gelmiş bu kostümde. Ha, değişik ya. Bayağı değişikmiş. Bu değil de bunu merak ettim. Bu ne? Kızıl Harekat. Yetenek görünümü. Kızıl Paradoks. Ne değişik bir şey. Bu ne işe yarıyormuş? Orijinali. Ha.
Kapıyı kapatsana oğlum.
Rengini değiştirmişler. Orijinali bu. Aa, bu da güzelmiş. Ama o kadar elmasa bu hareket alınır mı? Bilemem yani. Eğer sonuna çıkmaya kalkarsa, sonlara doğru kalırsa bence o kadar basamaz. Çünkü bayağı gidiyor ya. Bak 199'a kadar basarsın, 299'da kalırsın. Yani toplam çünkü 1500 elmas harcıyorsun bu etkinliğe veya da 2000 falan civarı, 1500-2000 civarı harcıyorsun ve bununla buna için 2000 elmas değmez ya.
Bu yama kutusu güzelmiş, değişik. Böyle yeni tarzlar gelmesi güzel ya. Ha, bizde de böyle. Ha, bizde bu değişik, farklıydı. Bizde işte alt otomatta kız vardı, bunda erkek. Çevirelim bakalım ne çıkacak. Bizde bak 300'lü, biz bunlarda 300, bizde. Ha, bunda bizde altın olarak, burada elmas olarak. Bu fark var. Şimdi gördüm. O yönden <laughs> tek o yönden karlıyız. Burada elmas, bizde altın. Burada bizde 1000, burada 300. Bakalım çıkarabilecek miyiz? Neyse şu elmas, şu altınları harcayak da. Zamanla geçmiş olur, belki bir şey çıkar. Hiç şansımız yok ama. <laughs> Şans 4 çünkü. Hep kötü, hep çöp veriyor ya. Pek güzel bir şey verdiği yok. Hadi bakalım bu çıkan şeylerden bir kombin yapmaya çalışalım. Yani bir şey çıkarsa. Güzel bir üst çıkarsa. İki tane daha çevirme hakkı var. Ha, bu neymiş? Avcı. Bunun özelliği yok galiba ya. Yine aynı. Evet, şans 13 olmuş. Yeter. Şimdi gelelim etkinliğe. Şunlar etkinlik. Aa, bu ne? İngilizcemiz de yok ki. <laughs> O gösterdiğim şeyler ya, bunun erkeği vardı, bunun kızı gelecek galiba onu diyor. Bu da yeni üst, yeni şey. Yüz şeyi maskesi galiba. Güzel duruyor ya, güzelmiş. Ama sadece şu göz tarafında değil de böyle komple yüz şeklinde verse güzel, ama sadece şu göz tarafındaki şekilde deseni verse güzel değil. Kombi yapılmaz yani. Bu tarihlerde geliyormuş.
Bunu gördük. Yeni geldi bu. Bu güncelleme aynısı bizde olduğu gibi. Evet, şimdi gelelim asıl şeye. Hadi bakalım. Bunu başka videoda açıp bakacağım. Bunu başka videoda göstereceğim. Bunu göstermiştik. Bu yükleme etkinliğinden gelen şeyler. Bu da yağma kutusu. Bu da aynen üstten gelen. Değişik ya. Güzel duruyor. Böyle güzel şeyler gelmesi. Değişik bir şeyler. Ne bu? Yağma kutusu bu da. Diğeri anonsu gibi bir şey galiba ya. Gelmiş ama daha başlamamış galiba. Ha, gelmiş, nasılmış? Sadece yüz kısmı. Alınmaz, kötü ya. Ha, bu şey ya. Bu artık kalktı ya arkadaş, geri çağırma etkinliği bu ama bizde artık yok. Pek gelmiyor. Olsa çağırırım. Bende 7 tane bu etkinlik için 7 tane hesap var. Ya bu etkinlik için hesap bile açmışlığım var 7 tane. Üşenmeden. Evet, etkinliklerimiz bu kadar. Bu ne? Ha. <clears throat> Kısaca tanımı galiba, aynen. Kısaca tanıtımı bu. Bu silahlar. Bu görünüm silah. Bu buradaki ifade. Bu ifadeyi bayağı sevdim. Bu ifadeyi alacağım ben. Eğer bizim server'a gelirse tabi. Bunlar eskiden vardı şunlar. Şu 1 ile 2. sıradaki. Bu yeni, bu da yeni, bu da yeni galiba. Yeni gördüm yani bunları.
Evet. Bunu dediğim gibi bunu diğer şeye taşıyacağım. Başka videoda açacağım. Videoda çıkmış olur. <laughs> Ondan bu diğer videoya kalsın. Şimdiden görüşürüz. Aru Kanada server tanıtımı bu kadardı. Beğenip like, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olup yeni video yeni başladım. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapıp beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.